Evrimcileri Darwin'in teorisini ayakta tutma çabalarında en çok zorlayan noktalardan biri de ara geçiş formu olarak sunabilecekleri hiçbir fosilin bulunmamasıdır. Çaresiz kalan evrimciler, teorinin ortaya atıldığı zamandan bu yana sahte fosiller üretme yöntemine defalarca başvurmuşlardır. Ancak bu girişimleri her seferinde hezimetle sonuçlanmıştır. Bu girişimlerden biri de tam yüz on altı sene Galler Müzesi'nde sözde ara geçiş formu olarak sergilenen bir fosildir. bin sekiz yüz seksen dört senesinde bir evrimci olan Samuel Allen adındaki koleksiyoncu, Galler Müzesi'ne evrimi kanıtladığı iddia edilen bir ara geçiş formu bağışladı. Müze yetkilileri, Ichthyosaurus adı verilen bu fosilin deniz sürüngenlerinin mükemmel bir örneği oluştuğunu düşünüyordu. iki bin yılında fosilin bakıma alınması gerekti ve bu sırada fosilin sahte olduğu anlaşıldı. Ancak bu zaman aralığında müzeyi ziyaret eden yüz binlerce kişi fosilin evrim teorisini kanıtladığına inandırıldı. B B C News Online'ın sekiz Aralık iki bin günü yayınladığı haberde evrim teorisine delil olarak tam yüz on altı senedir Galler Müzesi'nde sergilenen bu fosilin sahte olduğu bildiriliyordu. Bu yunus benzeri hayali canlı iki ayrı deniz canlısının birleştirilmesiyle meydana getirilmişti. Uzmanlar kafatası ve bedeninin farklı kaya türlerine gömülü olduğunu ortaya çıkardılar. Kafatası Ichthyosaurus communis adlı türe, bedense Leptonectes tenuirostris adlı benzer bir deniz canlısına aitti. Diğer kemikler plasterden yapılmış ve gerçekmiş gibi görünmeleri için kayaya saplanmışlardı. Ayrıca yüzgeçlerden biri de sahteydi. Ancak nedense evrimi desteklediği iddia edilen her sahte fosil gibi bu fosil de yıllarca müzelerde sergilenmişti. Bu fosillerin ortak bir diğer yönü ise hiç kimse tarafından gerçekliklerinin kontrol edilmemesiydi. Müzenin bakım sorumlusu Doktor Carolyn Butler da yıllardır bu meslekte olduğunu ancak bugüne kadar böyle bir olayla karşılaşmadığını ve çok büyük bir şok yaşadığını bildirmektedir. Bunca yıldan sonra bu yaratığın bir yapıştırma olduğunu öğrenmek bizi gerçekten şoke etti.
Evrimcilerin ürettiği sahte bir fosille yüz yılı aşkın sürede yüz binlerce kişi aldatılmış oluyordu. Ancak bu evrimcilerin ne ilk ne de son sahtekarlıklarıydı. Teorinin ortaya atıldığı dönemden itibaren ellerinde kanıt oluşturabilecek hiçbir bulgunun olmaması evrimcileri daima sahtekarlık yapmaya iten bir faktör olmuştu.